Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir adet çalışması daha yapacağım. Elimden geldiği kadar ee, küçük bir şekilde anlatayım. Devils Kek kullandım arkadaşlar. Bunun e, çırparak da fazla vakit kaybını almak istemedim. O yüzden dolayı keki vurulmuş şekilde ve tarifini açıklama kısmında paylaşacağım tabii ki de. Ve şimdi yapımına başlıyorum. Bu şekilde biraz kenarını e, bir çemberlik boyut olarak göz kararı kestim. Bunu ince bir şekilde katını kesiyorum. Şu en son patı ince oldu arkadaşlar mesela. Bunu ne yapacağız gibi sorular. Bunu arkadaşlar kalburdan veyahut da rendenin ince tarafıyla rendeleyin. Rendeleyip e, meyveli turtaların kenarlarına vurabilirsiniz. Pastacı arkadaşlarıma söylüyorum. Basalım şunlardan. E, bundan iki tane sadece olduğu için sadece iki tanesini yapacağım. Pardon. İki tanesini göstereyim. Ben birkaç tane yapacağım. İki tanesini size gösterme amaçlı yapıyorum. İçlerine biraz yaklaş kardeşim. İyicene buraya gel. Duraklat. Kenar kısmını iki sefer tur atarak ince bir şekilde fazla da abartmadan krema sürüyoruz. Ee, prenses kreması kullanalım. Pratik olsun istiyorsanız şu an ben prenses kreması yapmadım. Pratik olsun diye pastacı kreması falan yaptım. Haberiniz olsun. Ortalarına çilek, frambuaz ne takdir ediyorsanız onu kullanalım.
Fazla kenara çıkmayalım arkadaşlar. Çok hafiften kek tutması için az daha sıkalım kremamızı. Ve kek, bir pat daha kek koyuyoruz. Duraklatalım. Tekrardan kremayı üzerine ince bir şekilde sürüyorum. Hatta biraz daha sürelim. Sıfıra sıfır olması lazım. Dikkat edelim buna. Duraklatalım. Arkadaşlar bu ikisini şimdi sizler için göstereyim. Ben altı yedi tane bundan yapacağım. Bunları bu şekilde difrize atıyoruz. Bir yarım saate kadar donduruyoruz. Dondurduktan sonra geri kalan işleme devam edeceğim. Arkadaşlar yarım saat kadar durdurdum. Şekillerini çok aldırış etmeyin. Kenarlarını mermerle kaplayacağız. Ben hemen bir şekilde çıkardım çok kolay bir şekilde. Bazılarının şekillerine kayma var. Dediğim şekilde çember yok fazla elimde. İki tane var. İki tanesiyle yaptım. Bunu da daha önce çıkardım. Bu şekilde. Duraklatalım. Arkadaşlar üstünü daire şeklinde kremayla tekrardan çevirelim. Göster şunu biraz. Çilekleri doğranmış şekilde jöleleyerek ortasına basalım. Frambuaz kullanırsanız frambuaz jöleye bulayın. Tamam. Arkadaşlar bir tanesini denedim, mermerimde çıkıyor mu çıkmıyor mu diye kontrol ettim. Ee, erimiş bitter küvertür ihtiyacımız var. İnce şekilde açalım ucunu.
Hafiften donmasını bekleyelim. Üzerine beyaz çikolata dökeceğiz. Ayarlı makasınız yoksa arkadaşlar e, pastadan biraz boyu fazla uzun olması lazım. Bükmemiz lazım bu yüzden. Biraz büyük almamız lazım yani. Hafiften dondu. Mermerim bayağıdır dışarıda bu arada. İyicene yumuşadı yani, saldı. Biraz salmasını beklerim. Çok donken bu işlemi yapamazsınız. Şöyle gelen fazlalığı alıyorum. İyi bakın arkadaşlar burada. Şu şekilde. Biraz üstten gösterebilirsin İbrahim. Dur bakalım. Bir tane daha saralım. Hafiften bekliyoruz. Bitter küvertür ve fil dişi küvertür kullandım. Konfiseri değil, ayçiçek yağı değil, tamamen saf çikolata erittim. Mermerin üzerine döküyorum. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız mermer hakkında meyveli ve mermer çalışması adlı bir tane videom var. Orada en ince ayrıntısına kadar mermerin kullanımını anlattım arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Altına etiketleme yaparım. İzlemek isteyen arkadaşlar olursa. Yani üzerinin çileğini biraz daha bol tutarsanız arkadaşlar daha güzel görüntüsü olur.
Arkadaşlar, bugünkü çilekli adet yaş pastamız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen, çok tekrarlıyorum. Beğendiyseniz, beğenmezseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda belirtin lütfen. Hepinize kolay gelsin.